Merhaba arkadaşlar, Aydın Nazilli Perşembe Pazarı'ndayım. Fatma Topçu'nun tezgahında. Ee, geçen hafta geldim. Bu haftada e, Salı günü gidemedim diye çok üzüldüm. Kaç gündür de video atamıyorum. Yok, çok teşekkür ederim canım. Kaç gündür de video atamayınca arkadaşlar merak ettiler. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok yoğundum arkadaşlar. Böyle misafirim oldu, işlerim oldu derken size şöyle çekeceğim. Fatma'yı da yakaladıkça e, fiyatları soracağım zaten. Şu güllerin bir muhteşemliğine bir bakın. Arkadaşlar bugün tezgah yalnız çok büyük. Hani insanları çekmemek adına göstermiyorum. Şimdi göstereceğim tek tek. Bugün tezgah çok güzel. Şu gülün bir rengine bakar mısınız? Hiç görmemiştim. Allah aşkına. Maşallah. Arkadaşlar çok güzel. Hepsi çok güzel. Bugün geç kaldım biraz. Koştur koştur ama gelmesem çatlardım. Hakikaten çok özlüyorum. Ben de tezgahı özlüyorum. Birkaç bir şey de aldım arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Arkadaşlar şu muhteşemliğe bir bakar mısınız? Şöyle rahat rahat göstereyim istiyorum. Pazar kalabalık olunca bir hani dönmek zorunda kalıyorum. Bir insanlara yer vermek zorunda kalıyorum. Ama elimden geldiği kadar. Arkadaşlar şuna bak. Ben çiçeklerini geçen haftalarda görmüştüm biliyorsunuz bunun. Yani hep bu salkımları görüyorduk ama çok hoşuma gitmişti. Şimdi daha hoşuma gitti. Karides çiçeği, tilki kuyruğu. Fırça çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Fırça çiçeklerine Allah aşkına. Çok güzeller, çok güzeller. Ya Kasımpatı çok güzel gerçekten. İnsana farklı bir enerji veriyor. Sanki böyle bir motivasyon çiçeği gibi geliyor bana hep. Çok çiçekli olmasından sanırım herhalde. Gözümüzü doyuruyor. Şans bambuları var. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Süs narlarının arkadaşlar. Süs narlarının güzelliğine bakın. Şurada neler var? Ben de sizinle buraları geziyorum arkadaşlar. Birkaç sukulent aldım ama şöyle göstereyim şuradan. Sizinle geziyorum. Bakar mısınız? Kocaman kocamanlar arkadaşlar. Levisyalara. Kuzum, bunun, bunların fiyatı nedir?
Bunlar otuz beş.
otuz beş. Şu levisyalar?
Levisyalar elli.
elli lira arkadaşlar ama çok güzel renkleri, bir bakar mısınız? Sukulentler ne kadar kuzum?
yirmi, yirmi beş değişiyor. Şekilde.
Boyutuna göre yirmi yirmi beş arası değişiyor arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Bakar mısınız şu güzelliğe levisyaların? Beyaz.
otuz. Yerli milliler otuz.
Yerli miller otuzmuş arkadaşlar. Şuradan geçeceğim. Dostlar, orası kalabalıklaştı. Bakar mısınız? Allah'ım Allah'ım.
Çok güzel. Atatürk çiçekleri ne kadar kuzum?
O altmış, bu kırk.
Bu çok büyük arkadaşlar. altmış. Bu kırk. Ama muhteşem. Ya şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Tam da vakti, kocaman bir tane arkadaşlar kauçuk çiçeği var. Pink olandan. Ama çok büyük. Gerçekten çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Allah'ım Allah'ım. Hep güzel açıyor. Şuna bir bakar mısınız? Leş çiçeği. Agavelere bakın güzelliği arkadaşlar. Çok tatlı. Sukulentlere geçelim. Şu eforbiyalar çok güzel. Şu çok güzel büyüyor aslında arkadaşlar. Bakar mısınız? Hem fiyatlar çok uygun. Bunu biliyorum. İsmini söyleyemedim ama eforbia ailesinden. Çok güzel. Hepsi çok güzel. Arap saçı arkadaşlarımız yazmıştı. Ben ne olduğunu unutmuştum. Bilmiyordum daha doğrusu. Bir unutuyorum, bir görüyorum, sonra geri unutuyorum arkadaşlar. Bir insanın kafası karışıyor. Bir de eve gidiyoruz, durmuyoruz. Çiçek resimleri baktığımız için sürekli. Ha bu neymiş, bu neymiş? Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok tatlılar. Çok güzeller. Allah aşkına şunun güzelliğine bir bakın. Fiyatını sorayım, Fatma'yı yakalayayım arkadaşlar. Bu ne kadar güzel? yetmiş lira arkadaşlar ama çok güzel, çok sağlıklı. Şöyle göstereyim kaktüslere bulaşmadan. Bir bakar mısınız? Çok güzel yalnız. Şöyle göstereyim. Şunun güzelliğine bakın. Glaucalar arkadaşlar çok güzel. Bahçede muhteşem oluyor. İzmir'de benim bahçedeydi. Gerçekten muhteşem olmuştu. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şu sanseveriyeyi çok seviyorum ama şu anda yerim yok. Şöyle göstereyim. Biraz açıyı geniş tut dedi arkadaşlarım. Söyleyin arkadaşlar bana. Kusurları düzeltiyorum. Ancak öyle anlayabiliyorum. Tespih çiçeklerin güzelliğine bakın. Grapto Pichacho, Pichacho diye yazılıyor arkadaşlar. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Bir sürü ürettim biliyorsunuz ama çok tatlı bebekleri. Yine bir tane aldım, dayanamadım. Artık.
Buyurun isterseniz. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Hepsi çok güzel. Aloe veraların güzelliğine bakın. İnsanlar çiçek aldıkça bana bir mutluluk geliyor. Hani kendim alıyormuş gibi. Değişik bir duygu bu. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. O taraf kalabalık, biraz şu kenardan başlayacağım arkadaşlar. Kalabalığı aşmam lazım. Beri geldi, şuradan başlayayım. Allah'ım Allah'ım. Şu güzelliğe bakın. Menekşeler ne kadar kuzum?
yirmi beş.
Tamam. yirmi beş arkadaş, yirmi beş arkadaşlar. Şöyle göstereyim tek tek. Tekrar göstereceğim arkadaşlar. Biraz dağılsın kalabalık. Aa, bu karides çiçeği mi yine?
Evet, sarısı.
Aa, ilk defa gördüm ben onu. Ne kadar güzel bir sarı bu. Ne kadar kuzum o?
yetmiş. Klasikler otuz beş.
yetmiş lira. Klasikler otuz. Bu koleksiyon türüymüş arkadaşlar sanırım. Bakar mısınız? Şunu ilk defa gördüm ben. Ha, çiçeği bile güzel. Değişik beyaz sarı. Muhteşem. Of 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 arkadaşlar. Şu duvar çiçeklerini gelip görmeniz gerek. Gerçekten. Ya başka bir dünya, başka bir güzellik bu. Yok böyle bir güzellik. Şu tarafa bir geçeyim. Yine geleceğim arkadaşlar oraya. Kalabalıklaştıkça bir kaçarım, bir gelirim. Bakar mısınız? Şu kırmızının bir tonlarına bakın. Arkadaşlar. Ya kasaları da göstereceğim. Çok güzel. Sıklamenlerin yaprak dokusuna bayılıyorum. Zaten çiçekleri ayrı bir güzel de. Hercailer çıktı mı kış geldi demektir. Kış gelmiş. Kalonşelere bakar mısınız? Şu o kadar güzel ki yaprağındaki benekler. Mesela şu saf beyaz görünüyor. Bu komple böyle bir benekli görünüyor. Hatta yaprak e, rengi bile farklı görünüyor. Bilmiyorum neden kaynaklanıyor ama e, dokusu da farklı gibi görünüyor. Arkadaşlar kar beyaz aslında. İnanılmaz. Dikkatimi mi çekmemişti acaba daha önce bilmiyorum ama ya e, kar beyaz. Gerçekten. Bir krem falan değil yani. Kamerada tabii renkler yansıyabiliyor ama kar beyaz. Allah'ım Allah'ım arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok keşke hep yerimiz olsa bir sürü. İnşallah Rabbim herkese isteyene yer verir. Küstüm. Küstü bize. Şunların güzelliğini. Nasıl bir mucize arkadaşlar.
Nasıl bir mucize? Gerçekten. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şunu çok beğeniyorum biliyorsunuz. Balık ağızları. Aa, bunların böyle çiçekleri açınca böyle mi oluyormuş acaba? Hani bunlar tomurcuk galiba. Çok güzel bir sarısı var. Hakikaten.
Yani şey alıverelim.
on bir ay çiçekleri de çıkmış. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Renklere bir bakın. Ee, Paskalyalar ne kadar kuzum?
Bunu almayacağım. Tamam.
Ne kadar dedim kızım? Unuttum. elli lira arkadaşlar. Boyutuna göre de değişebiliyor. elli elli beş bu saksı boyutlarına göre. Çok kalabalık gerçekten burası arkadaşlar. Şu an arkamı önümü bir görseniz yalnız gösterebilsem inanamazsınız. Maşallah. Nazilli'nin halkı da gerçekten çiçek seviyor. Bunu ben burada fark ettim. Yani çiçek, çiçek için belli bir bütçe ayırıyor insanlar kendine. Bu çok güzel bir davranış. Kendimize bence ayırdığımız küçücük bir bütçeyle evimize çok mutlu gidiyoruz. Önemli olan bu. Şu yanlış süs elmasına bayılmıştım biliyorsunuz. Ya aslında annem bunu görse bunu beğenir, bunu büyütür. Ama şimdi ona göndermem problem olur. Bir de çok çiçeği var zaten. Ama yine bir sorayım. Çünkü şey, bu tarz şeyleri o çok seviyor arkadaşlar. Onun farkındayım. Böyle daha çiçekli, meyveli, hani böyle e, mesela kalonşelere, o tarz bitkileri çok seviyor. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Arkadaşlar sardunyanın güzelliğine bir bakın. Çok güzel. Hepsi çok güzel ama Parlak Mustafa'ydı bunlar sanırım arkadaşlar. Çıkmış piyasaya, çok da güzel oluyor. Allah'ım Allah'ım. Begonyalar artık çıkar yavaş yavaş da. Z Z bitkisi. Yalnız şu arkadaşlar doğa çiçekleri çok büyük. Yani şöyle açının alamayacağı kadar büyük, öyle düşünün. Bakın kocaman. Kocaman. Biraz kalabalık dağılsın, diğer tarafa geçeyim arkadaşlar. Teyzelerim. Şöyle menekşeleri göstereceğim size.
Böyle dostlar. Şu tarafa bir geçeyim. Bugünlük bu kadar dostlar. Videomuzu beğenir, yorum yapar. Pardon. <laughs> Efendim abla?
Güzel çektin ya.
<laughs> Çekiyorum, evet, video çekiyorum. Çok güzeller. <laughs> Hayırlı satışlarınız olsun. Maviş bir teyzemiz. Böyle dostlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler.